Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için ana karakteri zeki olduğu animeler listesi hazırladık. Umarım video hoşunuza gider ama ondan önce kanala abone olup bizleri desteklerseniz çok seviniriz çünkü bu bize gelişmemiz açısından çok yardımcı olur. Öyleyse artık listeye geçelim. Listedeki ilk serimiz Doktor Stone. Animenin ilk sezonu yirmi dört, ikinci sezonu ise on bir bölümden oluşuyor. Ayrıca üçüncü sezonu da onay aldı. Animenin konusu oldukça sürükleyici olduğundan henüz izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi öneririm. Animede kaçınılmaz bir günde tüm insanlık kör edici bir ışık parlamasıyla dona kalır. Birkaç bin yıl sonra lise öğrencisi Taiju uyanır ama kendini heykellerin dünyasında kaybolmuş bir şekilde bulur. Ancak yalnız değildir. Onun bilime aşık arkadaşı Senku çoktan kalkmış ve birkaç aydır çalışmaya başlamıştır. Ayrıca Senku'nun aklında bilimin gücüyle medeniyeti yeniden inşa etmek için çeşitli fikirler vardır. İkinci serimiz ise Zankyou no Terror. Bu seri on bir bölümlük tek sezondan oluşmakta. Animenin konusuna gelecek olursak da kırmızıya boyanmış Won kelimesi Japonya'daki bir nükleer tesise yapılan terörist saldırıdan sonra geriye kalan tek şeydir. Fakat halkın bu duruma dair hiçbir şeyden haberi yoktur. Ta ki altı ay sonra internete garip bir video yüklenene kadar. Şehirde yayılan kitlesel paniği durduramayan ve soruşturmalarında herhangi bir ipucu arayan polis, dedektif Kenjiro Shibazaki'nin ortasında kaldığı bu teröristlere karşı etkili bir şekilde hareket etmek için mücadele ediyor. Fakat asıl soru şudur ki bu gençlerin amacı nedir ve nereden gelmişlerdir? Üçüncü serimiz Amagi Brilliant Park. Seri on üç bölümlük tek sezondan oluşuyor, ayrıca sekiz tane de special'ı bulunmakta. Animede zeki ve aşırı narsist bir lise öğrencisi olan Seiya Kanie, güzel ama içine kapanık Isuzu Sento'nun onu Amagi Brilliant Park adlı bir eğlence parkında bir randevuya davet ettiğini sanmaktadır. Ancak burasının köhne bir tesis olmasının yanı sıra tema parkının sahibi Prenses Latifa Florenza'nın ondan parkın yeni müdürü olmasını istediğinde şaşırır. Bir arazi kullanım sözleşmesinde belirtildiği gibi Amagi'nin beş yüz kişilik bir kotayı karşılamak için üç aydan az bir süresi vardır. Yoksa park temelli kapatılacak ve arazi açgözlü bir emlak şirketi tarafından yeniden geliştirilecektir. Acaba ana karakterimiz bu parkı kurtarabilecek ve parkta çalışan insanlar ile ilişkilerini iyi tutabilecek midir? Dördüncü serimiz ise Code Geass. Serinin yirmi beş bölümden oluşan iki sezonu bulunmakta. Ayrıca yedi filmi ve bir ovası var. Animede iki bin on yılında Britanya'nın Kutsal İmparatorluğu Japonya'nın fethinden başlayarak kendisini baskın bir askeri ulus olarak kurmaya başlar. Hızlı yenilgisinden sonra Alan on bir olarak yeniden adlandırılan Japonya, bağımsızlığını yeniden kazanmak için bu zorbalara karşı önemli bir direniş göstermeye başlar. Britanyalı bir öğrenci olan Lelouch ise ne yazık ki kendisini Britanya ve Alan on bir isyancı silahlı kuvvetleri arasında bir çapraz ateşin içinde bulur. Neyse ki kendisine kralların gücünü bahşeden C C adlı gizemli bir kızın zamanında ortaya çıkması sayesinde kaçmayı başarır.
Yeni keşfettiği mutlak itaat gücünün muazzam potansiyelini fark eden Lelouch, Zero olarak bilinen maskeli bir kanunsuz olarak tehlikeli bir yolculuğa çıkar ve herkes için intikam almak adına Britanya'ya karşı acımasız bir saldırıya öncülük eder. Beşinci serimiz The Promised Neverland. Serinin ilk sezonu on iki, ikinci sezonu on bir bölümden oluşmakta. Öncelikle şunu söyleyeyim ki mükemmel bir ilk sezondan sonra rezalet bir ikinci sezon yapıp seriyi batırarak bitirdiler. O yüzden de benim size tavsiyem ilk sezonu izledikten sonra mangayı okumaya başlayıp oradan bitirmeniz. Animede bir orman ve kapılı bir girişle çevrili Gracefield House, büyük bir aile olarak mutlu bir şekilde yaşayan ve anneleri Isabella tarafından bakılan yetimlerin yaşadığı bir yerdir. Her gün sınava girmeleri gerekmesine rağmen çocuklar yetimhaneden çok uzaklaşmadıkları sürece zamanlarını uygun gördükleri şekilde genellikle de dışarıda oynayarak geçirmekte özgürdürler. Bununla birlikte tüm güzel zamanlar sona ermelidir. Çünkü birkaç ayda bir bir çocuk evlat edinilip yeni aileleriyle birlikte yaşamaya gönderilir ve bir daha da bu çocuklardan asla haber alınamaz. Ancak en büyük üç kardeşin yetimhanede gerçekte neler olduğuna dair şüpheleri vardır. Ve Gracefield'da yaşayan çocukları sevgili annelerinin çarpık doğası da dahil olmak üzere bekleyen acımasız kaderi keşfetmek üzeredirler. Altıncı serimiz Gosick. Seri yirmi dört bölümlük tek sezondan oluşuyor, ayrıca bir adet de special'ı bulunmakta. Animede Kazuya Kujo Güney Avrupa ülkesi Seoul'de lüks bir yatılı okulda yabancı bir öğrencidir. Aslen Japonya'dan simsiyah saçları ve koyu kahverengi gözleri akranlarının ondan uzak durmasına ve ilkbaharda ölüm getiren gezgin hakkında popüler bir şehir efsanesine dayanan Kara Azrail takma adını vermesine neden olur. Her güne benzer bir günde Kujo, hayalet hikayelerini aramak için okulun abartılı kütüphanesini ziyaret eder. Ancak merdivenlerdeki altın bir saç telini merak etmeye başlayınca odağı kısa sürede değişir. Adımlar onu büyük bir bahçeye ve karmaşık ve yaratıcı öngörüsünün artık iç içe geçmiş olmasıyla geleceklerini tahmin etmesine izin veren oyuncak bebek kadar güzel bir kıza götürür. Bir hayalet geminin ve dönüşüm gücüne sahip bir simyacının ortaya çıkması da dahil olmak üzere hızla gelişen daha fazla gizemle, kadere ve benzersiz becerilerine bağlı olan kız ve Kujo'nun birbirlerine güvenmekten başka seçeneği yoktur. Yedinci serimiz No Game No Life'a gelecek olursak bu seri on iki bölümlük tek sezondan oluşuyor. Bunlara ek olarak da bir film ve altı special'ı bulunmakta. Animede Sora ve Shiro adlı iki kardeş birçok oyunda efsanevi oyunculardır ve hiç kimse tarafından yenilmemişlerdir. Bir gün bir bilgisayar oyununun içine çekilirler ve bu dünyanın tanrısına meydan okumaya karar verirler. İlk başta indikleri krallığın hakimiyetini ellerine alırlar ve daha sonrasında da diğer krallıklarıyla savaşacak ya da daha iyi ilişkiler kuracaklardır. Ve bu süreçte de birçok farklı ırktan birçok farklı insanla tanışırlar.
Sekizinci ve son serimiz ise One Outs. Bu seri ise yirmi beş bölümlük tek sezondan oluşmakta. Animede Toa Tokuchi bir sporcudur ama özünde pervasız bir kumarbazdır. Aynı zamanda Okinawa sokaklarında beyzbolun atıcı ve tek vuruşlu arasında basitleştirilmiş bir versiyonu olan One Outs oyununda da çok iyi bir oyuncudur. Ancak girdiği iddianın sonucu olarak Lycons adlı ligin en altlarında bulunan ve hiç şampiyonluk yaşamamış olan bu takımı şampiyon yapması gerekmektedir. Ayrıca bu esnada başa çıkması gerekenler sadece maçı olduğu takımlar değil, kendi takımının paragöz patronudur. Animede ana karakterimizin zekasıyla rakiplerini alt etmeye çalışmasını ele alıyor. Böylelikle listenin sonuna gelmiş olduk. Umarım aralarından hoşunuza giden seriler olmuştur. İçlerinden izlediğiniz seriler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilir ve eğer bizlere destek olmak isterseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.